Güzel bir üretim tesisi açılışındayız bugün.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz açılışımıza. Çok onur verdiniz, çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Bizler de çok teşekkür ederiz. Tabii ki önce bir duygu düşüncelerinizi sormak istiyorum.
Evet, evet.
Çünkü bu İzmir'deki ikinci üretim tesisiniz ve 3,5 kat arttırdınız.
Doğru. Doğru. Biz İzmir'deki üretim tesisimizi aslında 2019 yılında bir önceki fabrikamızda başladık ve çok kısa sürede, sadece 4 sene içerisinde hem üretim adetimizi hem de piyasadaki bilinirliğimizi, pazar payımızı arttırmayı da başardık. Ve bugün hayırlısıyla bir önceki fabrikamıza kıyasla 3,5 kat kapasitemizi arttırarak böyle bir yatırıma kavuşturduk ülkemizi, ekonomimize katkı yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet, gerçekten büyük bir yatırım ve bunun Türkiye ekonomisine de oldukça katma değer sağlayacağını elbette ki biliyoruz.
Evet. Evet.
Peki bu üretim tesisi ne kadarlık bir alana inşa edildi ve özellikle üretimin hangi alanına hizmet edecek?
Hı hı. Hı hı.
Burada yeni traktörleriniz de olacak galiba.
Evet, evet. Bu yeni fabrikamız 23.000 metrekareden oluşuyor. 4 tane ayrı binamız var. Bu fabrikamızda halihazırda zaten üretimini ve satışını yaptığımız Solis traktörlerin tüm serisi. Ama bunun yanında Yanmar motorlu ve Japonya'da dizayn edilip üretilmiş ve tasarlanmış YM traktörlerimizi devam edeceğiz üretimine. Bunun yanında yeni fabrikamız ve yeni yatırımımızla birlikte Avrupa pazarına halihazırda satılmakta olan ve şu anda Hollanda'da üretilmekte olan traktörlerimiz, bir tanesi YT serisi. YT serisi otonom traktörler, robot traktörler bunlar. İnsansız sürüş kabiliyetleri de var. Bir de SA serisi. SA serisi daha ufak, daha belediyelere ve özellikle bahçe traktörü serisinde bu traktörleri Türkiye'de bu yeni fabrikamızda üretiyor olacağız ve sadece Türkiye pazarına değil, bütün Avrupa pazarına ve Orta Asya pazarına da bu İzmir'den, bu fabrikamızdan inşallah ihracatını da gerçekleştiriyor olacağız.
İnşallah, yani hem iç piyasaya hem de aslında ihracat ayanında da oldukça önemli bir merkez konumunda olacak bu fabrika.
Evet. Evet. Hı hı.
Oldukça önemli şeylerden bir tanesi.
Evet.
Tabii bir de aslında sizin için ayrı bir anlamı var. <laughs> Hem Yanmar'ın bir Japon devi Yanmar ve motor deyince de akla gelen firmalardan bir tanesi, en önceliklerinden bir tanesi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kalitesiyle tanınıyor sektörde.
Hı hı.
Türkiye'de hizmetine 2017'de başlandı, 2019'da tam adımın atıldı ama sizin için aslında sizin nezdinizde ne anlam ifade ediyor?
Doğru. Hı hı. Evet, ben 2016 yılında Yanmar Japonya'da aslında işbaşı yaptım. Benim annem Japon, babam Türk. Babam Kayserili, annem Tokyolu.
Çok güzel bir birliktelik.
<chuckles> Ve ben bütün ömrüm boyunca zaten sonuçta Japon-Türk işbirliğinin ben bir meyvesiyim sonuçta.
Doğru.
<laughs> Ve doğuştan beri kendime Türk-Japon işbirliğini arttırma, özellikle tabii ki Japon şirketlerini ve Japon yatırımlarını Türkiye'ye çekme konusunda bir misyon edinmiş durumdayım. Ve 2016 yılında Yanmar Türkiye'nin başına geçtiğimde, ki o zaman daha Yanmar'ın henüz ofisi yoktu Türkiye'de. Ve ben Japonya'da işbaşı yapıp Türkiye'de ofis açmayı özellikle ilk başta ikna ettim. O iknadan sonra Yanmar Türkiye'nin başına geçip bu sefer de Yanmar Traktör Fabrikası kurmayı ikna edebildim Japonya'yı. Tabii ki ilk başta çekinceleri vardı, Türkiye pazarını bilmiyorlardı ve Türkiye çok rekabetçi bir pazar, burada başarılı olabilir miyiz, olamaz mıyız? Bunlar çok Japonya yönetimiyle, ben direkt çünkü Yanmar'ın sahibi olan Yamaoka ailesine bağlıyım, oraya rapor veriyorum yönetim kurulunda. Kendileri ama gerçekten Türkiye'ye güvendiler. Türkiye'nin geleceğine, Türkiye'nin ekonomisine, Türklerin çalışkanlığına ve Cumhuriyet'in 100. yılına yönelik de yatırım planını devreye aldırdık. 2019 yılında başladığımız bu serüvende, şimdi 2023 yılında demin söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümünde Türkiye'ye, İzmir'imize, halkımıza böyle bir fabrika kazandırmış olmak beni gerçekten çok duygulandırıyor, çok mutlu ediyor. Çünkü misyonumu sürekli tamamlayan ve üstüne katarak ilerlediğimi düşünüyorum. İnşallah annem babam da benimle gurur duyuyordur.
Mutlaka duyuyorlardır. Sadece anneniz babanız değil, aynı zamanda bir ülke olarak da gerçekten çabalarınız için bizler de gurur duyuyoruz.
Hı. Evet.
Çünkü bir Japon devini buraya çekmek hem de aslında gerçekten de sizin de bahsettiğiniz gibi zor bir dönemde ülkeye giriş kararı yapmaları da firma açısından da oldukça riskli bir durum değil miydi?
Evet. Evet, evet. O zamanlar çünkü 2019 yılında daha tam korona başlamadan önceydi. Tam hızımızı aldık ama bir anda korona başladı biliyorsunuz. O zaman koronadan sonra da tam korona sırasında bu sefer kuzeyimizde maalesef Rusya-Ukrayna savaşı başladı.
Evet.
Bütün bu gelişmeler aslında hep bizim dezavantajımız olan gelişmelerdi. Ama biz bıkmadan, usanmadan ve gerçekten hani ben bu şeyin öncüsü olabilirim ama bütün ekibim sayesinde, bütün Yanmar Türkiye çalışanları sayesinde ve Japonya'nın bize gösterdiği güven ve sağladığı destek sayesinde bugün buralara gelebildik. Yoksa o zor zamanda bu destek olmasaydı arkamızda, yatırım desteği, Japonya'nın teknoloji desteği ve tabii ki bu traktör fabrikamız Solis traktörler bizim ana ürünümüz ve Solis de bizim Hintli ortağımız, ITL firmasının ana ürünü bu. Onların da çok muazzam desteği. Bütün bunlarla birlikte kader ağlarını ördü bence ve bugün buraya gelebildik. Yani bütün bu zorluklara rağmen buraya gelmek gerçekten kolay değildi. Ama şu anda demin anlattığım gibi sadece Türkiye değil, bütün Türkiye'nin etrafındaki ülkelere de bu fabrikamızdan üretim yaparak Türkiye ekonomisine katkı ve istihdama katkı yapmayı kendimize görev bildik. Bu şekilde de ilerlemekteyiz.
Çok güzel. Umarım da böyle devam eder. Çünkü gerçekten de ihraç olarak baktığımızda da çok önemli bir noktadasınız.
Evet. Evet.
Ve Türkiye bu anlamda rakibinin çok olduğu bir pazar dediniz aslında.
Çok, çok, evet, çok rekabetçi bir pazar.
Hı hı. Hı hı.
Biz o yüzden Türkiye'de ilk başta aslında yeni fabrikamızı kurarken birçok işbirliği fırsatlarını değerlendirdik. Ama sonuç olarak biz Yanmar, sonra Japonya ve etraf ülke, özellikle Asya'da ve Amerika'da Yanmar traktörler bir dev. Sadece traktörde değil, biçer döverde, pirinç, fide dikim makinelerinde, hasat makinelerinde çok büyük bir firmayız. Türkiye'de ancak bizim ürün gamımızın tam uygulanabilir, tam karşılığı yoktu gerçekten söylemek gerekirse.
Evet, evet.
O yüzden biz de kendimize yol biçip ITL, yani Solis markasıyla kendimize yolumuzu açtık. Ve bu açtığımız yolda da şu an itibariyle pazarda aşağı yukarı yılda 2500 tane, 3000 tane traktör satmaktayız. Ama bizim 2025'teki ilk hedefimiz 5000 adede çıkarmak bu üretimimizi. Sadece Türkiye pazarında. Tabii ki ihracat pazarında da bu traktör fabrikamız şu an yılda 8500 adet traktör üretecek kapasitede. Ve bu adetleri de yani çok kısa zamanda yakalayacağımıza inanıyoruz. Ve inşallah bu hem Türkiye'ye çok büyük katkı olacak ve Japonya'nın daha fazla Türkiye katkı ya da destek ya da yatırım yapması için ben gene elimden geleni yapmaya devam edeceğim tabii ki.
Kişisel bir soru sormak istiyorum. Şimdi büyümek için hayal kurmak şart.
Evet.
<laughs> Siz de eminim ki hayal kuruyorsunuzdur.
Evet.
Ama şunu merak ediyorum. Hayal kurarken gerçekçi hedefler mi koyuyorsunuz yoksa en imkansızını yapmak mı niyetindesiniz? <laughs>
Şimdi ben şu an 41 yaşındayım. Ve kendime 25 yaşımdan beri 5'er yıllık planlar çizmekteyim. Ve bu 40 yaşıma geldiğimdeki en büyük hedefim Türkiye'ye çok büyük bir yatırım kazandırmak ve yabancı ya da bir Japon bir yatırım Türkiye'ye katkı sağlayıp ve buradaki istihdama katkı sağlayıp ve bunun da başında olmakta hedefim. Bunu gerçekleştirdiğime inanıyorum şu anda. Ama bundan sonra çok daha büyük hedeflerimiz var. Tabii ki Yanmar Türkiye bu arada sadece traktör ve tarım sektöründe aktif değiliz. Biz aynı zamanda enerji sektöründe, iş makineleri sektöründe, marin denizcilik sektöründe aktif bir firmayız.
Evet, birçok alanda.
Bunların hepsini bir arada bütün Avrasya bölgesine mümkünse Türkiye'den hizmet vermek. Burayı bir üretim üssü, mühendislik üssü ve lojistik üssü haline getirmek. Bu şekilde gerçekten hani bütün vatanımın bana bugüne kadar verdiği eğitim olsun, hizmetler olsun, buna karşılık borcumu ödeyebileceğime inanıyorum. Hedeflerimiz bu şekilde. Yani şu an 41 yaşımda, dediğim gibi 45 yaşımda, 50 yaşımdaki hedeflerim belli Yanmar'la <laughs> alakalı. Ve burada yapacağımız işler çok büyük işler. Bu da henüz çok başlangıcı.
Oh da.
İnşallah da bundan sonra istediğimiz gibi her şey gider. Allah da bize yardım ederse Bence kimse bizi tutamaz diye düşünüyorum.
İnşallah. Oo, harikasınız. Hedefler büyük ve bunun için biz de sabırsızlanıyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş artık görmüş oluruz.
Hı.
Yani Cumhuriyet'in 100. yılında 100 yılı aşkın bir Yanmar tecrübesiyle <laughs> buradasınız, bu fabrikayı açtınız.
Evet. Evet.
Bunlar emek tabii ki çalışmadan da olmayacak şeyler.
Evet.
O yüzden yarın mesai başlayacak.
Evet, hemen başlayacak.
Size tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sizi fazla tutmayalım.
Çok sağ olun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aramıza katıldığınız için ve bu tarihi ana tanıklık ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkan Yardımcısı, Sayın Torbalı Belediye Başkanı, Sayın Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Genel Müdür ve Yardımcıları, Sayın İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı, Sayın Torbalı Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı, Sayın Japonya ve Hindistan İstanbul Başkonsolosları, Yanmar Holding ve International Tractors Limited yöneticileri ve çok değerli Yanmar Turkey çalışanlarımız ve değerli misafirlerimiz. Hepinizi şahsım ve Yanmar Turkey Makine Anonim Şirketi adına saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum.
Bugün traktör üretim tesisimizin açılış töreninde sizlerle bir arada olmaktan ve bu tarihi anı sizlerle paylaşmaktan dolayı çok büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Hepinize değerli katılımlarınızdan dolayı tek tek teşekkür ederim. 1912 yılında Japonya'da kurulan ve dünyanın birçok ülkesinde hizmet veren Yanmar Holding'in Türkiye iştiraki, Yanmar Turkey Makine Anonim Şirketi olarak 2023 yılında kuruluşumuzun sadece ve sadece 6. yılına daha girmiş bulunuyoruz. Yanmar'ın öncülük ruhundan doğan teknolojik gücümüz ve kurucumuz Magokichi Yamaoka'nın ortaya koyduğu Yanmar olarak insan yaşamının temel ihtiyaçlarını karşılayacak sürdürülebilir çözümler için çaba göstermeye ve insanlığın yarınlarını zenginleştirmeye var gücümüzle her gün devam ediyoruz. Yanmar Turkey olarak kuruluşumuzdan bu yana Yanmar'ı, Yanmar Türkiye'yi Doğu Avrupa'dan Orta Asya'ya ve Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya kapsayacak şekilde üretim, mühendislik ve lojistik üssü yapmak vizyonunu benimsedik. Her geçen gün büyüyerek ve hedeflerimizi büyüterek ilerlemeye devam ettik. Bugün geldiğimiz noktada yurt içi, pazar ve ihracat odaklı tarım makine ve ekipmanları, enerji sistemleri, EPC anahtar teslim mühendislik hizmetleri, endüstriyel motorlar, global satın alma merkezi ve online makine kiralama üzerine uzmanlaşmış e-ticaret platformu makinegetir.com olmak üzere farklı iş kolları ve dünyanın birçok ülkesinde teknolojik çözümler sunmaktayız. Bu başarılara bize güvenen ve bizi sürekli destekleyen Yanmar Holding'in üst yönetimi ve devamlı büyüyerek bugün sayısı 200'ün üstüne çıkmış olan özverili tüm Yanmar Türkiye çalışanları sayesinde ulaştık. Kendilerine bu kürsüden, buradan en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İlaveten tarım iş kolundaki stratejik partnerimiz International Tractors Limited şirketinin üst yönetimi bu yolculuktaki işbirliği ve tüm katkıları için sizlere de çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye genç ve büyüyen nüfusunun yanı sıra yetenekli ve çalışkan iş gücüyle lider bir ekonomi olma yolunda kesinlikle emin adımlarla ilerlemektedir. Stratejik önemi gittikçe artmakta olan ülkemiz, Doğu ile Batı arasındaki tarihi bir bağlantı görevi görmektedir.
Kritik öneme sahip deniz yolları, güçlü otoyol ağları, demir yolları sayesinde Türkiye birçok ülkeyi birbirine bağlayan bir transit merkezi olarak çok çok önemli bir role sahiptir. Bu ayırt edici coğrafi konum ve iş gücü bize, Yanmar'a çok büyük fırsat olarak sunulmaktadır. Bugün ne mutlu ki Cumhuriyetimizin 100. yılında yeni bir yatırımla traktör üretim ve montaj, yedek parça depolama ve lojistik alanında hizmet verecek olan bu 23 bin metrekarelik Torbalı üretim tesisimizi açıyoruz. Bu tesis ile traktör üretim kapasitemizi 3,5 katına çıkararak hem Türkiye hem de çevre etraf coğrafyada sektörün en saygın kuruluşlarından biri olmayı hedefliyoruz. Bu yatırım sonrasında dünyanın 4. büyük traktör pazarı olan Türkiye'mizde pazar payımızı çift haneli rakamlara taşırken ihracat hacmimizi de arttırarak bölgemize çok güçlü istihdam katkısı sağlamayı da kendimize görev biçtik. Bu tesisimizde Yanmar'ın global kalite standartları ile Avrupa'ya ve iç pazara sunacağımız Yanmar YM serisi ve Türk çiftçisinin çok sevdiği Solis traktörlere ilaveten çok amaçlı kompakt Yanmar SA traktörlerimiz, aynı zamanda insansız ve otonom sürüş özelliği de bulunan en son teknolojik donanımlara sahip Yanmar YT serisi traktörlerimiz de bu fabrikamızda, güzel tesisimizde üretilecektir. Ve bunun gururunu en içten duygularımla şu anda yaşamaktayım. Nitelikli insan kaynağımız ve verimli teknolojik çözümlerimiz, yüksek değer yaratan bir şirket olma hedefimiz için var gücümüzle her gün, her dakika, her saat çalışmaya devam edeceğiz. Sözlerime son verirken yurt içi ve yurt dışından bizi buralara kadar İzmir'in Torbalı ilçesine gelerek bu önemli tarihi günde yalnız bırakmayan sizlere ve bu tarihi ana şahit olan bütün işbirlikçi, iş ortaklarımıza ve tabii ki de en son ama least but not least derler, Yanmar Türkiye'nin çok değerli çalışma arkadaşlarıma, aileme çok teşekkür ediyorum ve tarım sektörü için, Türkiye'miz için hayırlı olmasını ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Yanmar'da üretim tesisi açılışındaki gezimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Bir açılış gerçekleştirildi. Yanımızda da Murat Bey var. Murat Bey merhabalar, öncelikle açılışınıza davet etmiştiniz. Biz de kalktık geldik İstanbul'dan. Görkemli, şahane bir açılış gerçekleştirdiniz. Öncelikle duygu ve düşüncelerinizi rica edeceğim sizden.
Öncelikle hoş geldiniz. Davete icabet ettiğiniz için.
Hoş bulduk.
Biz çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Birkaç gün önce sizinle de görüştüğümüz gibi Yanmar Türkiye 2019 yılında Türkiye'deki ilk yatırımını yaptığında gerçekten buralara geleceğimizi biliyorduk. Belki birkaç sene sonra geliriz diye düşünüyorduk ama gerçekten de yaptığımız işin karşılığını almak, gösterdiğimiz emeğin karşılığını alma sayesinde daha erkene çekerek planımızı, programımızı, yatırımlarımızı daha öne çektik ve orada gerçekleştiriyoruz. Büyük keyifteyiz, gördüğünüz çok heyecanlıydık, çok mutluyuz hala.
Evet.
Sanki ilk defa bir traktör üretim tesisi açıyormuşçasına bu yeni tesisimizde olmak, bu misafirlerimizle, bu dostlarımızla, bayilerimizle, çalışanlarımızla çok çok büyük bir keyif tabii ki.
Evet, çok fazla bir katılım da vardı gerçekten ve uluslararası çapta tabii şimdi Solis'le olan işbirliğinizden dolayı Hindistan'dan misafirleriniz vardı. Yine keza Japonya'dan misafirleriniz vardı.
Evet.
Şöyle bir tanıtalım mı? Kimler vardı, kimler katıldı?
Tabii ki çok seviniriz. Zaten biliyorsunuz yani Yanmar bir Japon firması ve Yanmar Türkiye %100 bir Japon iştiraki.
Evet.
Dolayısıyla da Japonya'dan çok değerli Yanmar International Global'in tarım müdürü, tarım başkanı Masuda Başkan buradaydı, Masuda-san buradaydı. Aynı şekilde Solis Traktörlerin Türkiye distribütörü olduğumuz dolayı Globalde de ITL firmasıyla yürüttüğümüz partnerliğimizden dolayı partnerlerimizin genel direktörü buradaydı. Genel direktör yardımcılarımız, başkan yardımcımız buradaydı. Çok değerli katılımları tabii protokolden çok fazla oldu. Eski Ukrayna Tarım Bakan yardımcısı buradaydı. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nden Zeynel Bey sağ olsun teşrif ettiler. Dolayısıyla dediğiniz gibi çok çeşitli yerlerden çok önemli katılımcılarımız vardı.
Evet.
Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanından çok fazla katılımcı geldi.
Ve bununla kalmadı, gösterilerde oldu. Hem Japon kültürüne hem Türk kültürüne değinmiş oldunuz.
Evet.
Çok keyifliydi gerçekten izlemesi.
Kesinlikle. Öyle öyle, biz büyük keyif alıyoruz. Bizim iki tane kimliğimiz var. Her zaman onu söylüyoruz aynı <laughs> yönetim kurulu başkanımız gibi. Hem Türk kimliğimiz var hem Japon kimliğimiz var. Şirketimiz içerisinde de çok fazla Japon çalışıyor zaten. Dolayısıyla da bu kadim kültürü, bağlarımızın güçlü olan Japonya, Türkiye iletişiminden kaynaklı fırsat buldukça her zaman göstermekten büyük keyif alıyoruz. Biz de seyrederken çok keyif alıyoruz.
Evet.
Bayilerimiz de çok keyif alıyor.
Evet.
Alıştık, keyif almaya da devam edeceğiz.
Allah şahane. Evet. Ve Japonya'dan bahsetmişken yine güneşin ilk doğduğu yer ve Türkiye.
Evet.
Aslında arada ne kadar büyük farklar var gibi gözükse de benzer özelliklerimiz var. Onlardan bir tanesi de bence kaliteden ödün vermemek.
Gerçekten bunu altını çizdiğiniz için teşekkürler. Ben de böyle düşünüyorum. Özellikle Japonlar kalite deyince bütün akan sular duruyor.
Evet.
Biz de gerçekten bizde de var olan lakin üzeri biraz tozlanmış olan ya da kimi zaman unuttuğumuz hızlı atik davranabilmek için göz ardı ettiğimiz şeyin gerçekten üzerini parlatmaya çalışıyoruz. Kesinlikle katılıyorum size de.
Evet, Yanmar olarak bunu da gerçekten başarılı bir şekilde devam ettiriyorsunuz. Bunu da çözüyoruz.
Umuyoruz.
Tabii hayırlı olsun demek de istiyorum.
Çok teşekkürler.
Böyle başta söylemem gerekirdi böyle.
Çok çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Türkiye ekonomisine katma değer kazandırdınız. Neler yapacaksınız? Ve tabii ki çok önemli bir adım bu.
Burada zaten halihazırda tarım sektörüne en genç markası olarak Solis'iz zaten üretimini devraldık. Burada bu üretimi daha da fazla kapasitesini arttırarak, daha da fazla geniş çerçevede pazar payımızı arttırarak devam etmek arzusundayız.
Evet, gerçekten çok büyük bir katkınız var. Aynı şekilde yine istihdamdan da bahsettiniz. Şunu merak ediyorum. Şimdi bu sanayi olarak baktığımızda genelde bir ara eleman dediğimiz ya da kalifiyeli eleman bulmak hakikaten son dönemde zorlaştı sanki.
Zor.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hala zor. Gerçekten de zor.
Evet, hala zor.
Gerçekten teknik lise dediğimiz çok önemli bir yer var biliyorsunuz.
Katılıyorum.
Buralara çok çok önem verilmesi lazım. Bununla ilgili birkaç tane Yanmar olarak planımız var. İnşallah onları hayata geçirdiğimizde de bakın hatırlıyor musunuz o röportajda böyle bir şey <laughs> söylemiştik diye oraya da bir parantez açarız.
Mükemmel. Oraya da değiniyorsunuz yani. Oraya da bakacak.
Yo, tabii ki, tabii ki, tabii. Yani biz Türkiye'ye inancımız 5-10 yıllık değil. Baktığınız zaman nesiller boyunca sürebilecek bir Yanmar mirası bırakma çabasındayız. Yanmar mirası bırakma çabası da tabii ki de Yanmarlıları oluşturmaktan geçiyor. Bunun çok bilincindeyiz.
Mükemmel bir gerçekten proje olacağını düşünüyorum. Çünkü meslek liseleri, teknik liseler hakkında ben de yine aynı kanıdayım.
Ülkemizde biraz daha sanki hor görülüyor. Meslek lisesi puanları biraz daha düşük baktığımızda. Ama buradan gençlerimize seslenelim.
Maalesef.
Bizi izleyenler varsa korkmasınlar meslek lisesine gitmekten.
İnanılmaz ihtiyacımız var onlara.
İnanılmaz ihtiyaç var ve düşünsenize üniversiteye giriş aşamasında bile bir beceri kazanıp giriyorsunuz.
Tabii ki.
Farklı bir bölüm okusanız bile ya da aynı bölümden devam etseniz bile bir altyapınız oluyor. Çok önemli şeylerden bir tanesi.
Evet. Çok önemli planlamalar tabii ki. İşte az önce de bahsettim, Japonlar bu konuda çok iyiler. Biz kimi zaman atiklikten, çeviklikten veyahut da ani duygusal kararlardan dolayı onu bazen atlayabiliyoruz.
Evet.
Atlamamak lazım.
Evet, atlamamak lazım dediğiniz gibi. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizinle sohbet gerçekten çok keyifli.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Böyle vakit ne zaman geçti anlamadım ama vaktimiz de dolmuş.
Çok sağ olun.
Noktalayalım. Tabii ki siz burada açılış sevinci içerisindesiniz. Heyecanlısınız. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Çiftçinin kanalında, Çiftçi TV ekranlarında bugün İzmir'deydik değerli izleyenler. Ve burada aslında bir Japon devinden, yani sizin de tanıdığınız kalitesiyle kendinden dünyada bahsettiren bir firmanın üretim tesisinin açılışındaydık. Yanmar'ın traktör üretim tesisinin açılışını ekranlarınıza getirdik. Hem açılış çok keyifli oldu hem de buradaki sohbetlerimiz oldukça keyifliydi. Ve bugünlük de bizden bu kadar. Noktalıyoruz ama başka programlarda yeniden sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.